Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline, ashabına sonsuz salatu selamlar olsun. Rabbimizin rahmeti, mağfireti, bereketi, yardımı her birimizin üzerine olsun. Cenab-ı Allah günümüzü hayırlı, bereketli eylesin. Salih ameller işleyeceğimiz bir gün bizlere nasip eylesin. Bugünkü sohbetimizde sizlerle Cibril hadisi diye meşhur olan bir hadisi şerifi okuyacağız. Cibril hadisi yani Cebrail hadisi. Cibril de denir, Cebrail de denir. Bizim ülkemizde, bizim aramızda Cebrail diye daha ziyade meşhurdur. Cibril, Cebrail aynı. Hazreti Ömer radıyallahu anh anlatacak. Çok önemli bir hadisi şerif. Dinin özünü oluşturan, aslını oluşturan, dinimizin temel kaidelerini, ana kurallarını bizlere öğreten bir hadisi şerif. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Beynema nahnu inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme zâte yevmin. Biz bir gün Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuru pakinde oturuyor iken İz tala'a aleyna raculun. Bir adam beliriverdi. Şimdi olayı, hadiseyi zihnimizde canlandırabilirsek hadisi şerifi daha iyi anlayabiliriz. Çünkü bu hadisi şerif bütün hadisler içerisinde en temel hadislerden bir tanesi. Çünkü dinin ana kurallarını, temel kurallarını bizlere öğretiyor. Şimdi düşünelim, Medine-i Münevvere'de, Mescid-i Saadet'te Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla beraber oturuyor. Normal sıradan bir gün derken diyor Hazreti Ömer, bir adam çıka geldi. Bir anda bir adam girdi içeri. Peki nasıl bir adamdı bu? Şedidu beyâdı thiyâbi, şedidu sevâdi şa'ri. Bembeyaz elbiseli, simsiyah saçlı bir adam. Bembeyaz elbisesi var, simsiyah da saçları var. La yura aleyhi eferus seferi. Üzerinde yolculuk alameti yok. Yani uzaktan gelmiş gibi değil. Uzaktan gelse ne olur? Bembeyaz elbise kirpas olur değil mi? Ama bembeyaz tertemiz bir elbise. Saç ne olur? Saç dağılmış olur, toz toprak olur ama simsiyah saçlar. Böyle bir halde canlandırabiliyor muyuz?